Kaza, on Mart iki bin yirmi beş, Kuzey Denizi, İngiltere doğu kıyısı yakınları.
Kuzey Denizi'nde büyük bir kaza meydana geldi. İsveçli Stena şirketine ait tanker, demirde beklerken Solong adlı yük gemisi yüksek hızla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle tankerin yakıt bölmesi patladı, Jet A bir yakıtı denize yayıldı. Acil ekipler yangın ve patlama riskine karşı anında müdahale etti. Ön rapora göre her iki gemide de yeterli gözetleme yapılmadığı belirlendi. Solong'un kaptanı ağır ihmal suçlamasıyla yargılanıyor. Kazanın kesin nedeni ise yetkililer tarafından incelenmeye devam ediyor.
Çarpışmanın ardından Solong gemi kaptanı hakkında ağır ihmal sonucu adam öldürmeye teşebbüs, zan altında bırakma şüphesiyle işlem başlatıldığı bildirildi. Hasar nedeniyle yangın ve patlamalar meydana gelmiş. Gemisini yöneten firma acil durum planını aktif hale getirmiş.